Söylediğim fiyat olduğu gibi fiyatıdır arkadaşlar. Onu anlamda bilinçlendireyim sizi. Bu kasadan ısparozlu kasadan satmaya başlayalım. Buraya olduğu gibi söyleyeceğim mesela. Bu kasaya böyle olduğu gibi 150. Gel.
Alayım bunu ben.
Var mı 150'den fazlası abim de? İsmini başla abim.
Halil.
Halil yazın buna. Olduğu gibi 150. Şuraya bıraktım Muhittin abicim. Balıkçı arkadaşlardan var mı orada içimizde? Hacı abicim sen?
Elle elleme onu.
Ellemeyin mi seni? Tamam, niyetli misin? Allah kabul etsin. Bu lidakiden de satmaya devam edelim arkadaşlar. Bu lidaki kilosuna 140. Gel yavrum. Gel. O lidakinin de kilosuna 140. Gel. O lidakinin de kilosuna 140. Gel. 4 çarpı 100. Ahmet yaz buna da abi iki atalım. Bu sarpaların da kilosuna 100. Gel abim. Bu irili mavragilerin de kilosuna 110. Gel. O irili sarpaların da kilosuna 100. Gel. Var mı 100'den fazlası? Yaz bakalım bir 100. 4 çarpı 100. Buna da Sabri yazalım abi. 4 çarpı 100. Bunu da ayrı koydum buraya. Aslan parçası. Bu sarpaların da kilosuna 100. Gel yavrum. O irili sarpaların da kilosuna 100. Gel baba. O sarpanın da kilosuna 100. Gel yavrum. Bu kasaya da olduğu gibi söylüyorum arkadaşlar. İki kafa gerisi ısparoz. O kasaya da öyle olduğu gibi 100. 105'i geldi, 110'u. Var mı 110'dan fazlası? Bir tane de olduğu gibi 110 yazın. Ver bakayım Sabricim. Ver canım benim. Olduğu gibi 110 abi. Cihan hoş geldin kardeş. O kabalı balıkların da kilosuna 150. Orada var mı 150'den fazlası? 155'i geldi, 160'ı. Var mı 160'dan fazlası? Ver bakalım bir tane de. 163 çarpı 160 yazıyorsun.
3 çarpı 160.
3 çarpı 160. Bu topanlı balığın da kilosuna 120. Gel yavrum. Bu kabalı balıkların da kilosuna 150. Gel. O topanların da kilosuna 110. Gel canım. O topanların da kilosuna 110. Var mı 100? 115'i geldi oradan. 120'si, 125'i. Var mı 125'ten fazlası? 125 lira kardeşim de. Ver Sabricim onu da.
4,5 çarpı 125.
Buna ne yazıyoruz? 4,5 çarpı 125. Böyle bıraktım. Sabri kedi de sırada, onunla satacağız galiba. Hiç kaçmıyor oradan. O tabanların da kilosuna 110. Var mı 110'dan fazlası? O da kardeşim de.
3 çarpı 110.
Efendim?
Başka balık aha biliyor musun?
3 çarpı 110.
Bunu da buraya bıraktım. Gel bakalım Sabrican. O tapanların da kilosuna 110. Gel yavrum. Bu tapanlı mavragili balığın da kilosuna 110. Var mı 110'dan fazlası abim de?
4 çarpı 110.
O kedi olduğu gibi 500.
Bayramcan. Onu 4 çarpı 110 Muhittin abi gelen. Sağ ol abim. Evet abim. Vereceğim. Bir saniye alacağım. O lidaginin de kilosuna 140. Gel. Bunu yaz bakalım bir 100. 3 çarpı 100. 3 çarpı 100.
3 çarpı 100.
O lidaginin de kilosuna 140. Gel yavrum. O lidaginin de kilosuna 140. Gel. Gel bakalım.
Kilosu 140. Hangisi?
100.
3 çarpı 100.
O mavragili topanlı balığın da kilosuna 110. Gel. Bana da göster. Oraya da olduğu gibi söylüyorum arkadaşlar. İçinde sarpası, kefalı, karagözü, ısparası var. O kasaya da öyle olduğu gibi 120. 120'den fazla eren var mı? Yazdık Mehmet abiye. Bülent abi hoş geldin. Gel bakalım. Gelen olduğu gibi 120. Gel abi. Bana da göster. O kabalı balıkların da kilosuna 150. Orada 155'i arkada. Var mı 160 abimde? Var mı 160'tan fazlası? Burada abimde. Ver bakalım Sabri.
3,5 çarpı 160. 3,5 160.
Sizde abi oğlum. 3,5 çarpı 160 gelen. Gel Sabri. Bana da göster balığı. O lidagin de kilosuna 150 lirası var. Var mı 150'den 155'i geldi, 160'ı arkada, 165'i, 170'i, 175'i. Yaz bakalım bir tane de 175 gel.
3,5 çarpı 175.
Ahmet yaz abi bana. Buna da bir Ahmet yazın. 3,5 çarpı 175. Gel. O mavragilerin de kilosuna 110. Gel yavrum. Bu lidagin de kilosuna 150. Gel. Bana da göster. O kabalı lidagilerin de kilosuna 160. Var mı 160'tan fazlası abimde? Ay maşallah. İri iri.
4 çarpı 160.
Gel.
O kabalı balıkların da kilosuna 160. Gel yavrum. Gel canım. Ver bakalım o 160'ı. Ver. 4 çarpıymış 160. Gel Sabri. O kabalı balıkların da kilosuna 160. Gel canım benim. Bana da göster balığı. O lidaki de kilosuna 150. Gel. Bir kiloyu önden veririz. Babam bir de paylaşmak isteyen varsa. O kasaya da olduğu gibi söylüyorum arkadaşlar. Kara gözü, sarpası, ısparozu. Değil mi? Öyle doğru görüyorsun değil mi? Gözler bozuk değil.
Doğru.
Tamam, okey. Oraya da olduğu gibi söyleyeceğim. O kasaya olduğu gibi 250. Dolu dolu. Gel. Var mı 250'den fazlası? Alayım o kasayı hanımefendi de.
Olduğu gibi 250.
Gel canım benim. O mavrakilerin de kilosuna 110. Koy yerine. Arkadaşlar balıkların fiyatları belli. Arzu ettiklerinizi söyleyin. Biz de size yardımcı olalım. Bir saniyenizi alacağım. Bunu al bakalım.
Belki
Koydum. Arkadaşlar buraya 250 lira veren alabilir arkadaşlar bunu. Şöyle bir elden ele.
biz de gelmiyor mu araba?
Onu buraya koy abi.
Niye?
Bunu buraya koyduk. Suyumu alayım ben oradan.
Yarın
Var mı boşluk? Hadi bakalım. Onu da gönderdik. Bunu da... Bu arkadan mı geldi?
Hayır hayır hayır. Hayır hayır, arkandan gelmedi.
sen dışarı 3 gibi çıkacaksın.
Çok balık koyduk sadece.
Tamam bu.
Levrekler vardı bunun üzerinde.
Onun lidakisini de sattık.
Yemek zaten 7'den. 6'da çıkarız yemeğe. Geçerken seni alırım. Neyse hadi bakarız.
Burada da böyle kabalı balıklar var arkadaşlar. Arzu ettiklerini söyleyin, ben size yardımcı olacağım. Oh. Numara bir kaçırdınız, bak balıklar kaldı, görüyor musun?
Tutamadık adamı. Yüceli bekliyor. Müşterileri kaçırdı. Biz alamıyoruz ya.
Sen kardeş emeğine sağlık.
Suat abi.
Sağ ol abim, afiyet bal şeker olsun sana da.
O ufak kasaları 10 kilo 10 kilo yapalım hazır.
İyi bak kendine.
Tamam.
Günaydın.
İki tane. Yazın buraya böyle. Kimin de o balık? Hacıya yaz bir 20 lira yaz. Şu lidakiyi de attım ona. 25 lira yaz. Hadi bakalım. Kalmasın balık.
Var 20 geri.
Topan.
Bir dahakiler ne kadar olacak?
160 lira abi kilosu. He?
Şunu
Hangisi abi? O kabalı balıkların mı? Tartmam lazım abi, fiyatını söylemem.
Hepsi mi? Hepsi mi abi?
160 mı?
Hayır.
Değil abi, o iri balık.
Kabalı o. 200'den aşağı değildir o.
Fatih şuradan üçü bir kilo gelecek şekilde bir topan koyar mısın bak? İrili ufak. 1 kilo 250 gram abi, bu iyi mi böyle? Abi buraya da bir 150 lira yaz abi. İçine at sen ne istiyorsan.
Alacağım onu.
Bir dakika, bir dakika.
Ne oldu? Tamam.
Karıştı.
Hepsini mi oradan aldın? Tamam, sıkıntı yok. Burası 460 lira, 450 lira yazıyorum sana.
Olcay Bey, mırmırlar ne kadar?
Hangisi abi? Kaç balık?
Hepsini istiyor musun? 4 tane var.
Koy abi hepsini. Koy, ne kadar yapacak?
Bir dakika, şuraya bak.
450 lira burası sana.
Tamam, ver abi.
Kaç?
450. 1.5 yaz.
115 lira buradan verir misin oradan?
Efendim abi?
Buradan 115 lira.
Vereyim. Bir saniye halledeceğim işini abi.
Olcay Bey, şunlara da bir fiyat söyler misin?
Bırak ya.
Şey yapacağım, at şunun içine. Oraya geliyordum da vereceğim abi sana, bekle.
Kaçtan yapacağım?
Bilmiyorum abi.
250 lira yaptım abi, 395 yapıyor, 380 lira yazdım, 1,5 kilo balık var.
Kaçtan yaptın?
250.
Şey yap ya. Kapının altı.
Aç poşeti abi. Ayhan ya 115 yaz olduğu gibi.
Kaç?
Ayhan olduğu gibi 115.
115.
4 tane. Burada 130 lira yazın.
Kimin balık? Bahadır.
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 Şu dört taneyi de ben alayım.
Vereyim abim.
Bu da böyle 100 lira abi. 1 kilo geliyor.
Kimin balık?
Göçmen. Sen ne istedin abi? Tamam.
130.
Abi şunları bir şey yapalım. Atma atma, her tarafı şey oldu.
Bahadır.
Balık oldu bak.
Bahadır. 4 tane hocam.
Burada 120 yaz. Bahadır.
Ver.
120 yazıyor.
Kim adam bana?
O stramor boşaldıysa onu alayım. Sonradan bunu koy oraya. Onu koy oraya.
Al.
Abi 50 lira bu.
Ver. Ver 50.
Levrek.
Yaz 200 lira da ona.
Yok. 150 lira.
200. 50'yi nereden çıkarıyorsun ya?
50 var ya tabii.
He.
Abi satıyor yalan böyle.